Evet, standın içine tabii ki B M W Motorrad'dan bir motor koymuşlar ve nerelere bağlayabileceğinizi göstermişler. Evet, şimdi bugünkü yenilikler nelerdir? Özellikle şu bağlama aparatını sizin için göstermek istiyorum. Metal bir bağlama aparatı. Bu bir kitten çıkıyor. O kitin de burada tanıtımını yaptılar. Marc Marquez'in şampiyonluk kiti. İçinden X beş çıkıyor. Gidona veya dairesel bir kesite bağlama aparatı çıkıyor. Ve de kiti sabit tutacak yeni bir aparat yapmışlar. O çıkıyor arkadaşlar. Insta üç yüz altmış bildiğiniz gibi Sena'ya bağlanabiliyor mikrofonuyla. B M W Motorrad için yaptıkları bir X beş var ve yine Leica ile yaptıkları Ace Pro ikinin kamerası mevcut. Tabii ki Cardo ile de eşleşiyor ve Intercom'un mikrofonunu kameraya bağlayabiliyorsunuz. Evet, burada X beşleri gösteriyor ve yine pil şarj edebildiğiniz bir üniteyi bize gösteriyorlar. Bunları Türkiye'de bulmak mümkün. Bu tarafa döndüğümüzde Ace Pro iki ve buraya geldiğimizde de sekiz K üç yüz altmış derece çekim yapabilen yeni X dördü görebiliyorsunuz. Artık tek düğmesi var. Camlar tıpkı X beşteki gibi değişebiliyor. Çok daha hafif, telefon ağırlığında yüz altmış beş gram ağırlığa sahip ve istediğiniz her yere rahatça takabiliyorsunuz. Motordan başka stand gezmiyorsun diyorsunuz. Ben de sizler için B S akülerinin buradaki standını geziyorum. Bakın bunlar lityum aküler. Kocaman araçlar için de akü yapmışlar. Şimdi bu kocaman duruyor ama bu tahminen çok büyük bir akünün küçük lityum versiyonudur. Bizim motorlarda B S L sıfır iki veya işte bundan biraz daha büyük versiyonlar kullanılıyor. Motorda kullanılan büyüklüğü bu. Bu artık neyin aküsü onu bilmiyorum arkadaşlar. Burada da S L A Max dedikleri, yani takmaya hazır kuru aküler var. Bu aküleri alıp direkt olarak motordaki yatık bile olsa yerine koyabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde akıntı yapmadığını burada yazıyor. Evet, yarış takımlarına sponsor olduklarını söylemiştim. Bu ne ya? Pitot tüpü mü uçaklardaki? Enteresan. Başka ne gibi şeyleri var? Bakın buraya geliyoruz. Herhangi bir pistteki davranışlar ve artı burada şarj cihazları, power box'lar, birdenbire akünüz biterse bu power box'larla, bu tabii bunlar atölye boyutlarında, aküleri jump edebiliyorsunuz. Hemen motoru çalıştırabiliyorsunuz. Bunlar mesela sadece motosiklet değil, daha büyük araçları da çalıştırıyordur. Bunda bir de hava pompası var. Yani çok amaçlı bir alet yapmışlar bu sene B S'ciler. Hemen içeri geldiğimizde şarj aletlerini çeşit çeşit yine görebiliyorsunuz. Mesela şunlar atölyeler için olanlar. Hemen altındaki ise lityum akü için olan B S on akü cihazı. Eğer lityum akünüz varsa bunları lütfen bu cihazda şarj edin. Evet, örneğin benim motorda Mandello'da kullanılan akünün boyutu şu. B S L I dört, B S L I sıfır altı. Bakın elimden bile küçük aslında akü. Şuraya baktığımızda daha büyük motorlar için de aküler burada mevcut.
Hemen yan tarafa geçiyoruz. Indian motosikleti B S aküyle ilgili takabilecekleri her şeyi koymuşlar. İşte Power Max motoru direkt olarak çalıştıran bir yardımcı eleman. Burada yine B S otuz akü şarj cihazı ve Indian motosikleti görebiliyorsunuz. Evet, B S akülerin standı böyleydi. Şimdi bir sonraki standa gidiyoruz. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Evet, yine teknik bir standdan devam. Andreani standı. Andreani, Öhlins'in İtalya'daki temsilcisi, aynı zamanda kendi süspansiyon sistemlerini de yapıyorlar. Bakın burada süspansiyonu ne şekilde ayarladıklarını, içindeki hidrolik yağı, süspansiyonun çalışma kesitini görebiliyorsunuz. Aşağıda da sürekli hareketi gösterir bir alet var. Süspansiyonları nasıl söküyorlar? Burada gördüğünüz aletlerle süspansiyonları takıp çıkartabiliyorlar. İçindeki yağı değiştirebiliyorlar. Ee, aynı zamanda bir vakum pompası var. Süspansiyonların içindeki özel gazı basabilmek için. Onları da buradaki cihazla ayarlayabiliyorlar. Gördüğünüz gibi Andreani acayip bir firma. Her türlü süspansiyon cihazı burada mevcut. Devam edelim. Asıl merak ettiklerimiz ise süspansiyonlar. Bakın burada gelip ne istiyorsanız, paranız varsa alabiliyorsunuz. Her türlü maşa burada mevcut. Veya veya amortisör. Her türlü amortisör burada mevcut. Şöyle bir motorla yarışıyorsanız Andreani bunu tamamen donatabiliyor. Ona ait dış kovanlar, iç kovanlar, özel yağları, arka amortisörler, ayarlı amortisörler, rezervuarlı amortisörler yine bu şekilde alınabiliyorlar. Öhlins çatallar. Her türlü motosiklet için hem içleri var kartuş olarak hem de dış kovanları var. Acayipler. Burada da Öhlins gidon amortisörlerini görüyorsunuz. Evet, İtalya'da Çinliler de çok ama gerçekten bu işe çok kafayı kırmış, bu işte epeydir uğraşan firmaların oldukça teknik, paranız varsa sizi çok mutlu edecek donanımları var. Onlardan bir tanesi de tabii ki süspansiyon ve Öhlins'in, Andreani'nin süspansiyon sistemleri. Burada da arka süspansiyonu nasıl değiştirdiğiniz gördüğünüz bir tane stand var. Bu standa amortisörü koyuyorsunuz. Çeşitli ölçümleri yapıp yine gazını basıp, yağını basıp buradan çıkartıp direkt olarak motora takabiliyorsunuz. Evet, B S Akü ve Andreani'yi size gösterdim. Şimdi yine başka bir donanımdan veya bir motosikletten devam etmek üzere diğer standlara geçiyoruz. Size Shad'ın sistemlerini göstermek istiyorum. Bakın motorları nasıl donatmışlar. Arkada kocaman bir sosis çanta. Burada tank çantası. Bu alet de B M W'nin kocaman herhalde F dokuz yüz G'si. Evet, görüyoruz.
Yan çantalar koruma demirlerine bağladıkları ve buradaki sert yan çantaları görebiliyorsunuz. İspanya'dan kalkıp gelmiş motor ne alakaysa, tabii Shad olduğu için bütün bunlar belki de onların ofislerinden geliyor. Şurada çanta biçimlerini görebiliyorsunuz. Bu kadar çok Shad çanta var. bin dokuz yüz yetmiş üçten beri. Ve bu çantanın üzerine fileyle bir şeyler bağlayabiliyorsunuz. Geldiğimizde T R elli beş, yine T R elli beşin farklı bir rengi. Çift kask alabiliyormuş, onu gösteriyor. T R kırk bir alüminyum gibi gözüken fakat yanları plastik. Dolayısıyla ağırlıktan kazandığınız güzel bir çanta yapmışlar. Şurada da bağlama aparatları var. Açıkçası ben yakından beğendim. Yine T R kırk birin siyah rengini isterseniz alüminyum parçalı olmayan böyle bir versiyonu da mevcut. Evet, bugün fuarın business günü. İnsanlar iş bağlıyorlar. Şöyle gidiyoruz. Yine Shad sistemlerini görebiliyoruz. Ve buraya geldiğimizde Ducati'nin üzerinde S H elli biri görebiliyoruz. Shad'ın genişleyebilir S H otuz sekiz X, X uzantısı Shad'ın genişleyebilir olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bunlar yana doğru büyüyebiliyor. Peki G S'te nasıl duruyor? G S'te de bakın genişletmişler. Demek ki çantayı bu şekilde dışarı doğru genişletip büyütebiliyorsunuz. Üzerinde de S H elli dokuz X Expandable, yani bu çanta bakın açılmış, görüyor musunuz? İsterseniz şunu içeriden açıp şu şekilde aşağı indirebiliyorsunuz ve çanta daha küçük görünüyor. Evet, fuarın yıldızı S H otuz sekiz X genişleyebilir. Demin gösterdiğim yan çantalar. Dolayısıyla böyle baktığımızda farklı farklı renkleri olduğunu, dış kapak beyaz veya dış kapak karbon desenleri olduğunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde başka videolar da gelecek. Lütfen takip etmeyi ihmal etmeyin. Aşağıda yorum bırakmayı atlamayın. Görüşürüz.